Döner dolaşır o bulur mermi yerini. Çok yara var fazlasıyla acıttı bedenimi. Bir gün görsem seni o gün işte karşı delirir. Sen çağırsan karşına inan arşa da gelirim. Döner dolaşır o bulur mermi yerini. Çok yara var fazlasıyla acıttı bedenimi. Bir gün görsem seni o gün işte karşı delirir. Sen çağırsan karşına inan arşa da gelir. Birçok hatalar yaptım, pişmanlığını tattım. Dur bakma hainsin, çok resminle yattım. Bayağı da değiştim, kim aynı kaldı ki? Bu dünya fanidir, kendimi yetiştirdim. Cesaretim var, bu esaret bedeni sardı. Fazla hesap ettim lakin yine de risk aldım. Bütün bu yaşanmışlık belki de imtihandı. Güzel günler gördüm ama inan intiharda. İki oda var ama biri kasvetli. Seni sevdiklerimi içine hapsettim. Herkes ömrü hayatında bir yarını sevdi. Bense hayal dünyamda bütün diyarı gezdim. Moruk bir kendime var inancım, olamadım hayran eden biri. Sanki binayım bu tahribatım, bak var kara battıma talimatım. Moruk bir kendime var inancım, olamadım hayran eden biri. Sanki binayım bu tahribatım, bak var kara battıma talimatım. Döner dolaşır o bulur mermi yerini. Çok yara var fazlasıyla acıttı bedenimi. Bir gün görsem seni o gün işte karşı delirir. Sen çağırsan karşına inan arşa da gelirim. Döner dolaşır o bulur mermi yerini. Çok yara var fazlasıyla acıttı bedenimi. Bir gün görsem seni o gün işte karşı delirir. Sen çağırsan karşına inan arşa da gelir. Gözler yalan söyler mi? Öğrendim söylermiş. Üşüdüğümden ateş istedim bana köz ver. Tutulan bendim kızım o tutulmayan sözler. Başımıza ne gelirse de inan bana çözdü. Benimle paylaşamadıkların nedir senin? İnan kızım bana senin yanın benim yerim. Balım bile daha tatlısın yavru seni yerim. Oturmuşuz böyle uzaklara serin serin. Benimle paylaşamadıkların nedir senin? İnan kızım bana senin yanın benim yerim. Baldan bile daha tatlısın yavru seni yerim. Oturmuşuz böyle uzaklara serin serin ha.